Ah, karadır. Ben bakarım.
Kız, Hasan abini dışarıda mı bırakacaksın? Ters hareketler bunlar Perihan, ters. Oo, kimler varmış? Ben de Perihan'dan ricacı olmaya geldim seni çağırsın diye. Kısmete bak.
Ne istiyorsun?
Hiç, özledim. İki laf ederiz diye geldim. Doğruya doğru. Artık evli barklı kadınsın. Sahneye çıkacağın yok. Benim de artık işime yaramazsın. O yüzden sana mutluluklar dilemeye geldim. Bana attığın kazığı da ufak bir bedel karşılığı unuturum. Sembolik bir miktar.
Ne kadar?
400.000 desek kaybımı ancak karşılar.
Vermezsem?
Ben alacağımı güzellikle isterim Feraye. Beni bilirsin.
Yeter ulan artık. Yeter, bırak peşimizi.
Feraye, beni doğrarsan taze gelin olarak hapse düşersin. Yazık olur sana.
Eğer hayatımızdan elini eteğini çekmezsen Allah'ıma kitabıma seni doğrarım Hasan. Anladın mı? Eğer Yaman'ın kılına dokunursan, eğer ona bir itlik yaparsan gözümü kırpmam. Hapse de düşerim. Beni mecbur etme.
Ya parayı bul ya da Servet'in oğlunun senin oğlun olduğunu herkes öğrenir.
Adi herif.
Sen beni bırakıp giderken çok insanca davrandın değil mi? Aklını başına al kızım. Parayı bul. Yoksa ben yapacağımı biliyorum.
Feraye.